Herkese merhabalar. Hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben Fatmanur, Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi dönem beş öğrencisiyim. Bu kanalda da okuldaki çeşitli anlarımı günlük videolar halinde sizlerle paylaşıyorum. Şimdi de bu videoda birkaç video önce sorularınızı istemiştik. Arda da istemişti. Arda ile beraber o soru cevap videosunu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Arda şimdi bize soruları okuyacak. Ben de cevaplayacağım. Arda da cevaplayacak eğer isterse.
Hacettepe diş için kaç net gerekli? Ya bu seneden seneye göre değişir.
Aynen. Sıralama kaç ben onu da bilmiyorum şu an mesela. Ama bir dakika, ben bu ben bu soru için sen hatırlıyor musun bilmiyorum ama kendi netlerime baktım.
Düştü sıralama.
iki bin on sekizde T Y T'de yüz bir, A Y T'de de altmış sekiz netim. altmış sekiz mi? altmış dört mü? Öyle bir netim vardı ama şu an bu çok değişken. YÖK Atlas'tan bakın. Orada gözüküyordur. Ben oradan bakıyorum.
İkinci soruya geçiyorum.
Evet.
Semanur sormuş. Kendinden kısaca bahsetmelisin. Nerelisin, nasılsın ve arkadaş grubunuzda nasıl bu kadar ilerledi?
Nereliyim? Ben Kayseriliyim aslen ama doğma büyüme Ankaralıyım.
Nerelisin?
O yüzden kendimi Ankaralı olarak bahsediyorum. Neydi bir de nasılsın mı demişti? Nasılım? İyiyim. Sema mıydı?
Semanur.
Sema'cığım sen nasılsın diyeyim. Bir de arkadaş grubumuz. Bunu Arda'ya soralım.
Ya bu nasıl oldu? Bizim geçen seneki staj grubumuzla başladı bence bu olay. Ee, yani çok keyifli geçiyordu dönem dört ve hani full boş yapmayı seviyorduk biz genel olarak.
Aynen.
Hani sürekli her yerde her zaman.
Evet.
Sonra öyle başladı, ilerledi.
Hala da öyle. Aynen. Benim dönem birden arkadaş olduklarım da var. Stajla yakın olduklarım da var. Falan filan. Uyumluyuz bence. Eğlence anlayışlarımız uyumlu. Sonrasında birimiz bir şey istediğinde hepimiz buna okey olabiliyoruz. Öyle öyle de sürekli vakit geçiriyoruz. Öyle de arkadaşlığımız ilerliyor yani.
Zehra Nur Kaya sormuş. Diş hekimliği pişmanlık mıdır? Diş hekimliği istiyorum ama soğutan bir sürü kişi var, kararsızım.
Aa, şimdi <laughs> benim konular geldi.
<laughs> Şimdi.
Şimdi Zehra Nur, ee, diş dışında şey yapacağım bu soruyu. Soğumamalısın. Yani hiçbir konuda, hiçbir e, şeyde başka insanların deneyimleri seni bir olaydan soğutmamalı bence. Ya soğuyacaksan kendin deneyimlersin. Öyle soğuy- soğuyabilirsin ama hani birilerinin anlattığı şeyler seni çok fazla etkilemesin. Çünkü hepimiz kendimize özel şeyler yaşıyoruz. Yani benim yaşadığım şeyi yaşamak zorunda değilsin ya da bambaşka şeyler de yaşayabilirsin. O yüzden olaya böyle bakma. Pişmanlık mıdır sorusuna gelecek olursak ben şöyle cevap vermek istiyorum bak.
Pişmanlık mıdır? <laughs> Sen cevap ver, ben de vereceğim.
Eğer sabırsız bir insanım diyorsan, ince işlerle uğraşamam, disiplinli çalışamam, çok zorluğa katlanamam, fiziksel yorgunluk falan bana gelmez diyorsan Pişman olma ihtimalin var. Ama onun dışında eğer istiyorum, böyle e, el becerisinde kendimi geliştirebilirim, e, çalışırım, disiplinliyimdir falan filan da diyorsan ve isteyerek de geliyorsan bence pişman olmaz. Arda.
Ya bence pişman, ya pişman mıyım kendi adıma değilim.
Evet.
Ee, ama yerine göre böyle pişman olduğum zamanlar oluyor.
Zor, yani zorlanıyorsun yani aslında.
<laughs> Aynen, zorlanıyorsun. Ama bir daha olsa bir daha yazardım herhalde.
Evet. Yani evet.
Yazardım aynen.
Evet, umarım açıklayıcı bir cevap olmuştur.
Tamam, diğer soruya geçiyorum. Elif sormuş.
Elif.
Hocam Hacettepe'de birinci sınıfım, neler önerirsiniz genel olarak?
Aa, Elif.
<laughs>
Bizi bul lütfen. Ne öneririm birinci sınıfa? Vaktini bol bol güzelce değerlendir. Çok kafana takma. Alışıyorsun, zorlanıyorsan. Sen ne önerirsin?
Ben bol bol gez diyorum.
Aynen. Bir, bir şeyde kendini geliştirebilirsin belki bir hobinde.
Kesinlikle.
Böyle bir ilgi alanında güzel, sağlam bir kendine bir hobi edinebilirsin belki. İleride böyle kafanı da dağıtmak için.
Cevahirli Tuğçe Akkoyun sormuş. Kendine zaman ayırabiliyor musun? Günlerin çok mu yoğun geçiyor?
Şimdi <laughs> bu cevabımı Arda <laughs> çok gülecek ama kendime zaman ayırabiliyor muyum? Benim için bir kriter değil. <laughs> Ben o zamanı ayırırım yani. Hani o benim önceliğim çünkü hayattaki önceliğim. O yüzden ben zamanımı ayırırım. E, dinleneceksem dinlenirim de, yapmak istediğim şeyleri yaparım da. E, ama tabii dozunda yapmanız gerekiyor ya da bazı şeyleri güzel güzel planlayıp ayarlamanız gerekiyor. Ama o zamanı kendime ayırabiliyorum ben. Bir şey daha vardı.
Ee, günlerin çok mu yoğun geçiyor?
Günlerimiz de yani yoğun geçiyor da. Mesela şöyle düşününce çok yoğun ama artık buna alıştığımız için bu aynen bu <laughs> aynen böyle normal geliyor ama dönem dönem tabii zorladığı da oluyor.
Ben aynen, biz buna alıştık artık. Çok yoğun gelmiyor. <laughs> Sıradaki soru Doktor Ayşenur'dan gelmiş. <laughs> Tıp tutuyor olmasına rağmen neden diş yazdın?
Çünkü hayatımın hiçbir döneminde tıp istemedim.
Abi kesinlikle ben de.
O yüzden de diş de istiyordum ve ben böyle çok hevesleniyordum diş okumaya. Ondan dolayı da hevesimin olan bir yere puanım tutarken neden tıp yazayım ki dedim. En kötü dedim ki hani pişman olursam ya da tıp yazsaydım dersem geçiş yaparım demiştim. Öyle de bir şey olmadı.
Aynen ya, benim de öyle bir düşüncem vardı ilk iki sene özellikle de. Şu an iyi ki yazmamışım diyorum yani. Yap- yapamazmışım.
Evet.
Yapamazmışım. Ayşenur'dan tekrar.
Aa,
Stajlara son sınıfı başlıyorsunuz.
hayır, dördüncü sınıfta başlıyoruz. İki, iki yıl staj yapıyoruz.
Üniversiteyi Ankara'da okumanın avantaj ve dezavantajları neler?
Yani bence bizim için en büyük avantajı bildiğimiz bir şehir olması. Biz şehir dışından gelmiyoruz sonuçta. Ailemizin burada olması, üniversiteden önce burada bir çevremizin olması. Yani bizim için avantajları bunlar. Dezavantaj ben bilmiyorum.
Yani dezavantaj olarak Ya çok bir aktivite ya var aslında.
Sen söyle. Ha, evet.
Yani ama belli bir süre sonra döngüye giriyor. Yani şey demek istiyorum, böyle çok İstanbul gibi yok. Şu denize gideyim, sahile gideyim, yürüyüş yapayım, Galata'ya çıkayım, Taksim'de yürüyeyim gibi bir şey olmuyor burada.
Ha, ay keşke olsa. Ah, ah, ah.
Hani o tarz yerler çok yok burada yani.
Evet. Biraz belki sıkılınabilir ama bence düzenli bir şehir.
Evet ya, ben en çok sevdiğim olayı bu.
Ö- evet, öğrenmesi kolay olabilir. Ya büyük bir şehir, çok şeye de ulaşabilirsiniz bir öğrenci olarak.
Aynen.
Belki fiyatlar açısından falan sıkıntılı olabilir.
Da, aynen ama İstanbul'dan daha ucuz yine bence.
Ha, aynen.
Yani Ankara'mda Ankara'm.
Bunlar.
Uzmanlık istiyor musun? İstiyorsan ne istiyorsun? <laughs> Malum.
Uzmanlık istiyorum ama ne istediğimi bilmiyorum. Her staj başka bir şey istiyorum. <laughs> Ya çok karışık kafam. Daha kesin net bir şeyim yok. Kafamda da böyle yüz farklı sekme açık diyebilirim. Gelecek konusunda. Uzmanlık dışında da planlarım var. Bilmiyorum. Yani şu an daha net değil hiçbir şey. Sen istiyor musun?
Uzmanlık istiyorum.
Arda istiyor.
Cerrahi istiyorum.
Evet.
<laughs> Okey, sıradaki soru. Lisedeyken üniversiteye hazırlanırken hep hedefin diş miydi? Ve diş olmasaydı hangi bölümü tercih ederdin?
Hep hedefim diş değildi. Daha doğrusu bir hedefim yoktu benim uzun bir süre. Sonrasında işte hocalarım falan filan hani böyle derse e, motive olmak için hani bir e, hedefiniz olsun dediklerinde oturdum araştırdım. Diş hekimliği de ilgimi çekti. Böyle merak ettim, heveslendim, hoşuma gitti. Öyle öyle diş istedim. Diş olmasaydı ne yazacağımı bilmiyorum. Mesela ben o zamanlar için sağlık alanında ilerlerdim galiba. Ama şu an iyi ki öyle bir şey olmamış diyorum. Şu anki aklımla bambaşka şeyler de yapabilirdim. Bilmiyorum yani diş olmasaydı. Bilmiyorum. Sen biliyor musun? Sen de bilmiyorsun sanki.
Ee, ya mühendislik yazardım herhalde.
Hmm,
Muhtemelen. Çok büyük bir ihtimalle mühendislik yazardım.
olabilir.
Diş hekimliği okurken seni en çok zorlayan şey nedir?
Ee, teorik ve pratik olarak çok yoğun olması ve böyle mesela bizim okulda teorikle pratik birbirini etkilemiyor. Onların böyle üst üste çakışması stajlarla teorik sınavların falan filan. Sonra fiziksel yorgunluk, yani bel ağrısı olsun, boyun ağrısı olsun. Ki buna çok dikkat ederim gerçekten. Hani postürüme dikkat ederim ama elbet o boyun bükülür. Belin üzerine düşülür ve bunların da ben sıkıntısını çekiyorum yani.
Abi kesinlikle katılıyorum. En çok bu yani. Okey. Ayşe'nin soruları bitti bu arada.
Teşekkürler Ayşenur.
Ee, şimdi Meleğin sorularına geçiyoruz. Ee, İngilizcem hiç yok. Türkçe diş hekimliği okursam çok eksisi olur mu?
Olmaz. Türkçe diş hekimliğinde İngilizcenin çok da bir önemi yok. Geliştirirsin bir de ya.
Okey. Sıradaki soru.
Ee, Türkçe diş hekimliği okuyup ama kendimiz İngilizcemizi geliştirirsek yurt dışı imkanı oluyor mu?
Olur. Olur ama bence yurt dışı imkanında dilden önce başka sıkıntılar var, başka zorluklar. Mesela denklik almanız gerekiyor. Diplomamız çoğu yerde geçmiyor. Dilin zaten olması lazım ama imkansız da değil.
Aynen.
Yapanlar da var yani.
Yapan var. Y K S sürecinde kesinlikle yapın veya yapmayın dediğiniz önerilerin var mı?
Evet. Şimdi birkaç tane daha Y K S süreciyle alakalı sorular gelmiş. Bence biz bundan başka bir videoda bahsedelim. Çok uzamasın çünkü video.
Okey. D T Elif'ten gelmiş soru. Okurken ortalamayı yüksek tutmak çok zor mu? Hocalar not vermede denildiği kadar cimri mi?
Değil. Ya hocasına göre değişiyor tabii de.
Değil.
Çok da hani o kadar da hani bariz bir şey yok. Yüksek tutmak da Hacettepe'de zor bence. Diğer okulları çok bilmiyorum da zor yani.
Bence de zor. Düşük ya da yüksek puanlı üniversitede okumak diş hekimliği için çok önemli bir faktör mü?
Önemli bir faktör.
Bence çok önemli bir faktör.
Ama şöyle önemli. E, köklü üniversitede okumanın bence önemi çok fazla. Çünkü diş hekimliğinde sistematik bir eğitim almanız gerekiyor. Kadro yeterli değilse, eğitim sistemi tam oturmamışsa e, çok büyük sıkıntılar çekebilirsiniz. O yüzden köklü üniversitede okumanın çok büyük avantajı var. Onlar da tabii diğerlerine göre daha yüksek puanlı oluyor.
Ee, Erasmus veya yurt dışı staj seçenekleri rahat mı?
Ay, hiç bilmiyorum ben.
Ee, yurt dışı staj, ya rahat derken yani bulunabiliyor. Ee, Erasmus'u sadece dönem beşin e, ilk döneminde yapabiliyorsun.
Aa, öyle mi?
Aynen. Ee, yurt dışı staj açısından da Erasmus stajı e, yapabiliyorsun yazın. Hatta yapacak arkadaşım var, bu yaz yapacak. Ee, onun için de bir tık böyle kendin araştırman, böyle çeşitli yerlere mail atman falan gerekiyor.
Hmm.
Yani isteyen yapıyor. Çok zor değil.
Evet. Bir de şey, e, dönem içerisinde yaparsan Hacettepe'de kabul olmuyor. Sene ya da dönem tekrarı yapıyorsun. Belki böyle bir zorluğu olabilir.
İşte dönem beşin ilk dönemi yaparsan yapmıyor musun? Sene tekrar şey, dönem tekrar.
Ha, tamam.
Ee, kaç sıralamayla girmiştin?
on bindi benim sıralamam.
sekiz bindi benimki de.
Oo.
<laughs>
<laughs> O, o senede on üç binle falan girenler de vardı en son.
Aynen.
Şu an kaç ama hiç bilmiyorum ben.
Şu an daha düşük bence.
Düş, düşmüştür bence de.
Sağlık genel olarak düştüğü için. Ee, Hacettepe dişin farkları nedir?
E, akademik olarak çok büyük farkları var bence. Akademisyenmişsiniz gibi yetiştiriliyorsunuz burada. E, onun dışında belki dışarıda dezavantaj gibi gözükse de çoğu pratik anlamda yaptığımız her şeyi hocalarımıza ya da asistanlarımıza gösterip sormamız gerekiyor. Hani bu da belki bir hız açısından e, dezavantaj olabilir ama yaptığımız işlerin ben e, mükemmele yakın olduğunu düşünüyorum. Ya da en iyi şekilde nasıl yapılırsa o şekilde öğrendiğimizi düşünüyorum.
Ben de. Ekolünü seviyorum yani oranın.
Evet, ben de Hacettepe ekolünü seviyorum.
Keşke yapsaydım, yapmasaydım ya da iyi ki yapmışım dediğin şeyler neler?
Keşke yapsaydım. Keşke yapsaydım. Belki biraz daha e, okulun en başlarında rahat olabilirdim. Daha böyle bir kaygılı bir tarafım vardı o zamanlar. Belki daha rahat olabilirdim. Keşke yapsaydım dediğim bir şey yok. Bence ben ve biz bence dolu dolu geçirdik. Benim pek aklımda <laughs> kalan bir şey yok yani.
Yani benim keşke yapsaydım dediğim şey daha fazla gezebilirdim falan.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani dönem bir ikide.
Alışılıyor yani her şey.
Ee, ya yapam mesela yapamıyorsunuz bir şey. Özellikle bu preklinikte çok oluyor. Yapamıyorsun. Böyle şey diye düşünüyorsun. Ben yeteneksizim. Ben yap beceremiyorum gibi falan düşünüyorsun. Alakası yok halbuki yani.
Aynen.
O tamamen e, pratikle alakalı bir şey.
Evet.
Yani bir hocanın sözü vardı hatta. Kimdi hatırlamıyorum da. İşte birisi bir kere de yapıyor, öğreniyor. Kimisi on altı kere de yapıyor, öğreniyor falan diyordu.
Evet. Aynen ama mesela bunu hep diş hekimliğinde böyle anlatıyorlar da ben burada bunu da söylemek istiyorum. O çok kez yapmanın psikolojisini kaldırmak <laughs> biraz zor.
<laughs> Evet, biraz zor.
Hani yani tamam on kez yaparım yaparım değil yani. Hani böyle birazcık o psikolojiye de ve yeni bir yetenek geliştirmeye açık olmak lazım yani.
Ben dönem bir de protezden bir tek almıştım.
Aa, gerçekten mi?
Ağustos ayı boyunca her gün evde diş yontuyordum. Böyle her gün ama.
Aa.
Sırf gelişsin. <laughs> Çok kötü bir zamandı yani. İnanılmaz kötüydü.
Neyse.
Merve sormuş. Merhaba, öncelikle videoların çok güzel, severek takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de Hacettepe'de birinci sınıfım ve sorum şu.
Aa.
dört ve beşinci sınıfta hasta kotası doldurmak için hastaneye gelen hastalar yeterli oluyor mu yoksa kendi uğraşınızda da bulunmanız gerekiyor mu? Özellikle protez için.
Ha.
Şimdiden cevap için çok teşekkürler.
Merve. Merve de bizi bulsun. Bir de Elif mi vardı?
Aynen.
Hasta kotası protezde var bu arada sadece. E, onun dışında hastanenin bizim üzerimize yazılmış olan randevulu hastalarına bakıyoruz. Protezde de okuldan hasta bulabilirsiniz ama bazen bulunamıyor ya da kotanız tam olarak dolmuyor. O zaman dışarıda hasta bulmanız gerekiyor.
Hastalarla ilgili mesele nasıl tam anlamadım. Hastane kendisi mi size direkt yönlendiriyor yoksa siz kendiniz mi hasta arıyorsunuz?
He.
Şimdiden teşekkürler.
Yine işte sadece bu bence protez videosundan dolayı. Orada ben işte hastamdan bahsediyorum, hastam gelecek, randevu vereceğim falan filan. Protezde hastanızı kendiniz buluyorsunuz. Her türlü randevusuyla da her türlü işiyle siz ilgileniyorsunuz. Ama onun dışında böyle bir olay yok yani. Normal hastanenin hastasına bakıyoruz.
Sorular bu kadar. Bitti.
Tamamdır. Ee, şimdi bir Y K S sorularını cevaplamadık. Nasıl hazırlandık, neler öneririz falan filan. Ondan başka bir videoda bahsedelim. Orası çok derin bir mevzu çünkü.
Çok derin.
<laughs> Onun dışında da e, umarım hepsini cevaplamışızdır ve açıklayıcı olmuştur. Başka sorularınız varsa onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince zaten, elimden geldiğince hepsine cevap veririm.
<laughs> Nasıl cevaplayayım işte böyle?
<laughs>
Hava da çok güzel bu arada.
Evet, hava da bugün güzelmiş.
Hava mis ya bugün.
Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olursanız, beğenirseniz çok sevinirim.
Zili de açarsanız.
Artık ne yapıyorsanız bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
<laughs>
Hoşça kalın. Kendinize de iyi bakın.